GT ile geldik.
Bu akşam çıkıyor bak.
Denize.
Millet dökülüyor yavaş yavaş.
Aynen.
Bir saati var. Bu saatlerde olmaz zaten öyle.
Aynen.
Maksat kol olsun abi.
Köprüyü çekelim mi? Mal da mal ya. Henüz balık yok. Millet çekemiyor. Şöyle bir tekne olsa bana yeter.
Şu var ya Arnavutköy yazıyor ya.
He.
Çok ideal bak, öbürü de çok güzel.
Aynen. Aa, şu küçük de bana olur ya. Ben onu yaparım.
Hangisi? Kesinlikle ondan sonra.
Scooter lastiği takmış dayı. <laughs> Fakir. Ona bir kamera yap, çok güzel görüntü verirsin ha.
Şu dayının olduğu var ya.
He.
Kahverengi.
Aynen. Birinci köprü arkadaşlar. Gördüğünüz köprü de birinci köprü. Ben de anlamadım. Arnavutköy'le ne ilgisi var Emirgan'ın? Burası nere? Arnavutköy mü? Arnavutköy orman değil mi abi? <laughs>
Köprüye de yakın.
Acaba başka bir Arnavutköy daha mı var? Vallahi ben de çözemedim. Orada karakol kiraları pahalıysa burada gelip tutmuş olabilirler. <laughs>
Her şey olabilir.
GT bizi bekliyor GT. Yolun kenarında aslanım benim. Kaplan ya. Canavar canavar. Yollar açtı geldi. Çalçamur oldu. Aksiyon kameramı şarja taktım. Biliyorsunuz benim şarj aletim burada. Şurada. T kabloyu böyle aldım. Arka çantaya giriyor buradan. Arka çantada kilitli. Yani aksiyon kameram güvenli. Burada bir de adam dövmek için bir de demir sopam var. Ne olur ne olmaz, İstanbul trafiği çünkü. Burada takımımız, taklavatımız var işte. Yedek oltam var çantada. Şu yeşil olta benim bu arada.
240 santim. Aa Fatih abi. Çektin çipuraları bırakmadın.
Geçen fazla çektik çukurları. Kalmadı.
Geçen evet Eminönü'nde biraz şeyini çıkartınca kısmetimiz. Gerçi kimse çekemiyor ya. Bir tane çeken görmedim ha. 3-4 saattir bir tane.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
Biraz geçsin.
Aynen.
Bir iki saat.
Akşam bunlar sürü gelir. Onlar geçene kadar ne atsak kârdır.
Aynen abi, el alışıyor. Spor oluyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu küçük tekne bile olsa bizim işimizi görür.
Görmez olur mu?
Şöyle biraz açılalım. Gemi bir koysun.
Motor olacak onun. O çok dalgayı yer ama.
Yer.
Biz ancak şu üçüncü var ya dayı var.
He.
Öyle bir şey işimizi görür.
Aynen. Güzel de yapmış he. Liman Silivri'ymiş. Bağlama ruhsatlı herhalde bunlar. Buraya bağladıklarına göre bağlama ruhsatlı. Bakalım, pes etmek yok. Durmak yok. Yola devam. Martılar gelmeye başladı hafiften ama.
Yemin ediyorum.
Değil mi? Yoktular.
Oraya gidiyor.
Ama bak biraz da şey yapıyor. Biraz da bir kargaşa var orada, balık var zannedersin. Bu işi martılar bizden iyi biliyor. Burada kapatalım, yine devam edeceğiz.